Merhaba dostlarım. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım olay aktif bas ve pasif bas nedir? E, aktif nedir? Pasif nedir? Bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım ürünler For-X'in e, koltuk altı basları arkadaşlar. Yani koltuk altı basları bilirsiniz. E, koltuk altına koyulabilen ince baslardır. Şimdi ilk olarak size pasif bası söyleyeceğim. Pasif bas aslında şu an piyasada görebildiğiniz neredeyse bütün baslar pasif bastır arkadaşlar. Pasif bas normal bir bastır. Sadece e, hop üzerinde hoparlör kablo giriş yerleri bulunur. Yani burada işte amfiden e, artı eksi kablosunu verirsiniz. Yani hoparlör artı eksi çıkış kablosunu verirsiniz. E, bas çalışmaya bas, başlar. Bu For-X'in koltuk altı basıdır. Hani e, bununla ilgili soranlar da olmuştu, var mı e, diye. Arkadaşlar elimizde var. <clears throat> Bu da şimdi bu az önce gösterdiğim pasif olan bastı. Bu da aktif olan bas arkadaşlar. Bu aktif olan basın amfiye ihtiyacı yoktur. Çünkü aktif olan basın kendi amfisi vardır. Aktif bas demek amfili bastır. Pasif bas amfisiz bastır. Bakın gördüğünüz gibi normal bir amfi burada mevcut. Ee, aynı buna da artı eksi RAM çıkışını veriyorsunuz. R C A kablosunu takıyorsunuz. Amfisiz bir şekilde e, koltuk altı bası kullanıyorsunuz. Yani kısa ve e, kolay anlatmak gerekirse aktif bas demek amfili bas demek, pasif bas demek amfisiz bas demek arkadaşlar. E, buradan da bunu e, anlatmış olalım. Bu koltuk altı baslarda olur genelde arkadaşlar bunlar. Hani diğer tabii ki diğer e, kabin baslarda da oluyor. Hani çok nadir de olsa. Ama genel itibariyle bu koltuk altı baslarda e, bu tarz aktif bas, pasif bas olayı oluyor arkadaşlar. E, bu koltuk altı baslarda da hani ben bu firmanınkini, yani For-X'in koltuk altı baslarını satıyorum. E, alan herkes memnun. E, oldukça güzel tonlamaları var. <clears throat> E, pasif olarak da aktif olarak da kişiler alabiliyorlar. E, amfisi olanlar pasif bas tercih ediyor. Amfisi olmayanlar aktif bas tercih edebiliyor. Bu şekilde kullanıyorlar arkadaşlar. E, umarım faydalı olmuştur. Aktif bas ve pasif bas nedir? Mantığı nedir? E, hangisine aktif, hangisine pasif denir? Bunu anlatmış olduk arkadaşlar. Bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar. Yine sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım.